Sezon sonu Trabzonspor'dan kim veya kimler gönderilmeli?
Abi bence şu an kimse gönderilmemeli. Ya bence oyuncular iyi oynuyor şu an.
Memnunsun kadrodan.
Bana göre evet.
Sence kim gönderilmeli? Yetersiz bulduğun isim.
Ee, yetersiz bulduğum isim yok da biraz da takviye lazım yani.
Hangi bölgeler?
<laughs> Bilmiyorum abi, öyle bir sorduk.
Forvet'e lazım. Stoper lazım.
Ne forvet aynen. Yani, yani eksik var.
Stoper lazım. Değil mi?
Yani Salih abiler.
Sence?
Abi öncelikle e, forvete forvete takviye yapılmalı lazım abi. Orta sahaya sağlam bir böyle yani bildiğimiz bir Yusuf'un Yusuf iyi al pişiyor yavaş yavaş ama e, daha iyi bir on numara mevkinde bir adam alınırsa seneye daha iyi bir takım kurabiliriz yani.
Bu sporda yetersiz bulduğun isim var mı gönderilmesi isteyen?
Abi Aytaç'la Mustafa Kara. Ay şey Mustafa Mustafa
Akbaş.
Bak var.
Akbaş Akbaş aynen karıştırdım.
Peki hangi bölgelere transfer yapılmalı?
Abi orta sahayla forvete biraz destek lazım.
Senin görüşün?
Abi şu takım listesini çıkarayım mı direkt? Abi ki İbanez. Zeki bizim evladımız. Zeki kal- kalsın. Akbaş. Aytaç Kara. Bunlar gönderilmeli. Ee, bir orta sahaya bir on numara lazım. Her iki ayağını kullanabilen. Bir tane de sağlam bir forvetimiz. Bir de defansın göbeğine bir adam daha lazım. Yedekte çünkü hiçbir beklentimiz yok. Giren adam da vasat çıkıyor.
Ender Rodallega ikilisi kalmalı mı?
Endoy kalmalı kesin.
Endo.
Yanına rekabet için gerekli bir adam olmalı. Rodallega hani onun kadar yeterli olduğunu sanmıyorum. Hani yönetimde de bir Burak Yılmaz çalkantısı var. Ama Burak Yılmaz yeterli değil bence. Hani Soldado ya da Boni gibi isimler de var. Onlardan biri alınmalı. Ne olursa Endoy daha kaliteli bir futbolcu olabilir rekabetten dolayı.
Sence kimler olmamalı?
Yani Trabzonspor'un şu andaki kadrosunda kimler olmamalı?
Devam etmemeli Trabzonspor. Kimler mi?
Ee, Uğur Demirok olmamalı. Ee, Mediani olmamalı. Ee, kim de olmamalı? Aytaç Kara olmamalı. Ee, İbanez olmamalı. Ee, Esteban olmamalı. Bence altyapıya daha çok önem vermemiz gerekiyoruz. Abdülkadir Ömür. Böyle futbolcuları aynı Yusuf Yazıcı gibi böyle futbolcuları ön plana çekmemiz lazım. Hem maneviyetten bir de parasal konudan e, zorluklar daha çekmeyiz. Çünkü onlar büyük az bir miktara para oynuyorlar yani. Bu çok önemli bir şey ve ruhları ve kalbiyle oynayan takımlar. Ee, kimi daha yapalım? Bu kadar yani.
Tek istemediğin oyuncu var mı? Yetersiz bulduğun bu kadro.
Yusuf Er, Yusuf Erdoğan.
Tek o mu?
Buradan Beşiktaş yetki- yetkililerine sesleniyorum. Yusuf Erdoğan'ı alsınlar. Para vermeye razıyız üstüne harbiden.
Niye öyle düşünüyorsun?
Ya hiç yani top alırken düşünmüyor yani.
Yetersiz sence.
Evet.
Başka var mı?
Aytaç da biraz.
Gönderilmeli.
Evet. Katılıyorum.
Senin var mı?
Abi Zeki'yi alsınlar, daha da hiçbir şey. Bedavaya yollasınlar. Üstüne para da verip yollasınlar, kurtulalım. Başka da bir şey yok.
Abi Yusuf Erdoğan en başta o yani. Yıllardır bu takımda duruyor. Hiçbir şeyini göremedik. Zeki Meki zaten dememe gerek yok. E gör e,
Mustafa Akbaş da var abi.
O da var.
Akbaş.
Akbaş'ta.
Ama Burak Yılmaz'ı görmek isteriz.
yani.
Burak Yılmaz'ı kesinlikle görmek isteriz Trabzonspor'un kadrosunda.
Yapar diyorsun.
Yapar abi. Ölüsü iş yapar buranın. En az on beş gol.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yavru.
Neden?
Aa, abi ya çok hatası var. Yani düzelse durabilir aslında da biraz hatası var. Yani maçlarda deli ediyor bizi, maçı izlerken deliriyoruz.
Yusuf Erdoğan.
Sen?
Yusuf Erdoğan ve Aytaç Kara.
Zeki Yavru'yla Yusuf Erdoğan.
Aytaç Kara çünkü sürekli geriye pas veriyor, yana geriye. Hiç ileriye attığı düzgün bir pas yok. Uzun pas hiçbir şey yok. Yani gereksiz bir oyuncu.
Başta Aytaç Kara, ondan sonra Yusuf Erdoğan. Orta sahada bence Ogenyi Onazi olmaması gerekiyor yani şampiyonluk kadrosunda. Onun haricinde dikkat çeken başka bir oyuncu yok yani.
Teşekkür ederim, sağ olun. Senin görüşün ne?
ellinci yılda görmek istemediklerim. Zeki Yavru, Mustafa Akbaş, Aytaç Kara. Üçünü istemem.
Vallahi çok güzel bir soru. Son zamanda e, gayet memnunuz. Görmek istemediğim şu an yedek olan Zeki Yavru mesela. O Akbaş ama kadroda da olabilirler. Daha ileri gelsin ki kötü, şu anda kötüyü seçemiyorsun çünkü kadronun içindeler. Anlatabiliyor muyum? Daha ileri gelirse bunlar gitsin deriz.
Sana şöyle sorayım. Sen bir kadro kuracaksın seneye.
Evet.
Bunların hangisini alırsın?
Şu anda mı?
Şu kadrodan. Hani şampiyonluk kadrosu kuracaksın sonuç olarak.
Evet.
Güçlü bir kadro kuracaksın.
Evet. Yabancılarda e, santraforları beğenmiyorum. Santraforlar değişmesi lazım. Forvetler yani. Santraforlar değişmesi lazım. Şampiyon olmak için yeterli değiller. Ee, şu an için mutlu ediyorlar bizi ama e, yeterli değiller.
Teşekkür
Ee, Mehmet Ekici, Yusuf Yazıcı, e, Yusuf Erdoğan, e, başka hepsini istiyorum.
Zeki Yavru'yu istemem, Mehmet Ekici'yi istemem. Onları istemem yani.
Teşekkürler.
Baş, e, ondan sonra Aytaç Kara, ondan sonra Damla abi.
Teşekkürler.
Aytaç Kara.
Uğur Demirok kesinlikle olmasın abi.
Uğur Demirok kalsın.
Kesinlikle Aytaç Kara.
Aynen abi, Aytaç bir de Zeki falan.
Senin var mı?
Neye var?
Ne?
Görmek istemediğiniz futbolcu, beğenmediğiniz.
Abi benim beğenmediğim Zeki Yavru abi.
Zeki
Zeki Yavru. Mas.
Mas
Gö görmek istemediğim.
Ha istemediğim. Ben istediğini zannettim. Hmm, aynen Zeki Yavru.
Niye Zeki?
Yani hataları var.
Görmek istemediğin oyuncu var mı?
Esteban Zeki Yavru.
Esteban niye istemiyor?
Niye Zeki'ye bu kadar takıksın?
Zeki geçen gol attı da.
Zeki'yi beğeniyor musun?
E benim için şu an hepsi torunum ya.
Var mı başka oyuncu?
Gerisini sadayla düşer.
Aytaç Kara ve Mustafa Aytaç, Önemli o Aytaç Kara abi.
Aytaç, Aytaç, Aytaç gidebilir bak.
Aytaç Kara.